Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Efzud. 7 Eylül İskenderun ihalelerini inceleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi hızlıca sıkıntılı bir konu var, ondan bahsedeyim. Bu fiyatlar çok yüksek. Nasıl çok yüksek? Bu araçların burada ne işi var? Yani 98 Tofaş, yerli üretim bir Tofaş'ın gümrükte ne işi var? Ne işi olabilir yani? Bir de TR plakalı yani. Burada bir saçmalık yok mu? Bana çok mantıksız geliyor. Bu tarz araçların ihalede olmasının sebebi nedir? Ha, satılmak isteniyorsa şuraya direkt bir buton koysun da direkt satın al densin. Yani bu kelime oyunu ihaleye çıkmasının mantığı ne? İhale sistemine niye giriyor? Bence devlet şu anda bunu iyi araştırmalı ve fiyatlar çok yüksek. İnanılmaz yüksekleşti fiyatlar. Hiç hoş değil. Bu fiyatlara bu araçlar alınır mı? Alınmaz. Gerçekten hoşuma gitmeyen fiyatlar var. Bir de millet ihaleye girip fiyat yükseltip birbirine zarar veriyor. Hoş şeyler değil. Hızlıca arabalara da değerlendirelim. Arkadaşlar şu Murano sağdan direksiyonlu 3500 motor alınmaz. İstanbul'da da vardı daha önce. Alınmaz dedim. Adamlar almışlar. Helal olsun. 3500 motor araç. Nissan Murano. O da aynısıydı. Murano'ydu. Hem parçasını bulamayacaksın hem de gittin arabayı satın aldın. Bilmiyorum. Büyük delikanlılık. Kutluyorum. Arkadaşlar bu arada kanala abone olun. Üye olun. Bir de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Genel hatlarıyla arabalara bakıyorum. Arabalar fena değil. Yani iyi arabalar var ama fiyatlar zaten yüksek. Sahibinden de zaten bu fiyatta arabalar var. Adam oraya koymuş. Şimdi bu A4 alınır. Tamam. 280-300 bin lira zaten sitede de var, anladın? Buradaki şu 240 bin lira daha şeysiz fiyatı. Arttırmadan önceki fiyatı. Arttırmaya girdiğinde yine yükselecek. Sonra bu A4. Bu sağdan direksiyonlu. Bu alınmaz. Ettiğim masrafa değmez. Yani bilmiyorum. Öyle delikanlı varsa ben alırım. Kilometresi düşük. Kullanırım. Direksiyonunu da sağına çeviririm diye. Helal olsun. Tebrik ederim. Onlara da bir şey demem. Şu iki tane Golf var. Arkadaşlar Golfler çürümüş. Yani eski araçlar. Golflerin demek ki kasası da sağlam değil. Başka şu bayağı yıpranmış bir Passat. Sonra 2005 Passat da çürümüş. Alırım. Üzerine 20'şer 30'ar bin lira ihalede fark girer, alırım diyenler alabilir. Yani işten en değerli toplu Volkswagen Passat şu. Bunu alabilirsiniz arkadaşlar. 280'e kadar alınır. Sitede de şeyleri var bunların. Sonra yine dediğim gibi burada kalmış araçlar. Ford kamyon. Ya buna kim bu kadar parayı versin? Yıllarca unutulmuş kalmış. Şu da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. Bilmiyorum. Bence bunlar eder araçlar değil yani. Bu paraları da etmez bunlar. Şişirilmiş fiyatlar yani. Çürük, çürük arabalara bir fiyat yazılmış. Sinirlendim yani arkadaşlar açıkçası. Hoş fiyatlar değil.
Yukarıdan başlayalım. Bunda tavan folyo. Bu aracı da inceledim. Mercedes'leri seviyorum. İncelemesi de zevkli oluyor. Başka? Bu araçtan yani sitede de 200 bin liraya yakın bulabilirsiniz. Sarı sitede. C180. Bu da temiz araç. Buna da 220-230'a falan alınır. Bu ihalenin bence en temiz aracı bu E220. E220 bizde de vardı. Kilometresi düşük. Kumaş koltuktur. Klasik pakettir. Boş pakettir. En ucuz budur arkadaşlar. Alıp kullanacak için mükemmel bir araç. Alın kullanın. Yani uzunca süre kullanırsınız. Çok temiz bir alet. Bu C220, bu da fena değil. Ufak tefek masrafları var. Alınır ama yine masraflı olduğu için çok para harcamamak lazım. Şunu yorumlamıyorum. Ticari araç çok bir şey yapamam. Bu neydi? E200. Evet, bu da güzel alet. Kötü değil. Buna da çok verilmez. Yani şu an yazılmış fiyat çok yüksek. Madem öyle direkt satın al butonu koyuşuna. Millet satın alsın. Uğraşmanın maksadı yok. Bu da belli, uzun zamandır kalmış şeyde, artık üstündeki tozundan falan belli. Fazla para verilmez. Ha, alınır. Alınmaz değil. Alacaksın. Ufak tefek masraf edeceksin. Sonra bineceksin. Yani binmek için al, satmak için alınmaz. S kasa hastasıyım. Mercedes'in en güzel kasasıdır S. Yani bu araba alınır. Kilometresi düşük olduğu için yani 1 milyon 100 bin lira bile verilir yani buna. Ama masrafı da var. Unutmamak lazım. Buradan alınan tüm araçlar için söylüyorum arkadaşlar. Hepsi masraflıdır bunların. Şunun motoru yanmış. B30'u dizelin şeyin. Buna bir şey diyemeyeceğim. Bu çok yakar. Şu 520. Bu zaten 2500 motor. Tüp müp takarsanız belki o zaman şey yaparsınız. Yavaş satılır ama. Yani o kısımda sıkıntılı. Şu X3 kaza yapmış. Her yani tüm perdeleri, airbaglerin hepsini açmış. Hem masrafına değmez hem de uğraşmanıza değmez. Zaman kaybı. Arkadaşlar genel olarak şu ilk sayfası, yani İskenderun'un ilk sayfası temiz aletler, güzel. Alınır mı? Evet alınır. Alınmaz değil. Bütün araçlar yani 100 bin, 120 bin bandındaki araçlar da alınır. Ufak tefek masraflar da alır kullanırsınız arkadaşlar. Çok konuşmayacağım, video uzamasın. Arkadaşlar videolar gelecek. Neden gelmiyor diyenler var. Farklı farklı sorular soranlar var. Elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Hoşuma gitmeyen ihaleler olduğuna hiç girmiyorum yani. Dandik araçlar. Samsun'da bir tane yine S kasa var. O da pazartesi günü. Yani yarın şeyi var.
Ona girilebilir. Aklınızda olsun. Yine 1 milyona kadar rakamlara girilebilir. Arkadaşlar kanala abone olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Araba alacak arkadaşları da, buradan araç almayı düşünen arkadaşları da videoyu paylaşarak bilgilendirin arkadaşlar. Bilginin zekatı paylaşmaktır. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.